T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Bülent Korucu'nun Erdoğan Cumhuriyeti Sıfırlıyor başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye iki bin on sekiz seçimleriyle birlikte yeni bir yönetim sistemine geçti. Bu bakımdan kronometreyi sıfırladı. Aklen, hukuken, fiilen iki bin on sekizde seçilen Cumhurbaşkanı yeni sistemin ilk Cumhurbaşkanıdır. Recep Tayyip Erdoğan üçüncü hatta dördüncü kez Cumhurbaşkanı seçilebilmek için yeni bir sıfırlama hamlesine daha girişti. Yukarıdaki cümlelerle yüzüncü yılını yaşayan Cumhuriyeti de sıfırladığını ilan ediyor. Devleti yıkıp yenisini kurmuyorsanız maddeleri değişse bile anayasada süreklilik esastır. Yasama ve yürütme arasındaki ilişkilerin tanımlanması anlamına gelen sistemlerde temel belirleyici anayasalardır. Hangi erkin nasıl seçilip hangi yetkileri kullanacağını o metin belirler. Politikacı ya da siyaset bilimcilerin değerlendirmeleri bağlayıcı değil, belki sonraki düzenlemeler için yol gösterici olabilir. Elimizde bin dokuz yüz seksen ikide kabul edilmiş ve takip eden yıllarda yüz küsür maddesi değişmiş bir anayasa var. Değişen maddeler yeni haliyle uygulanırken dokunulmayanlar aynen geçerlidir. Anayasa hukuku birinci derste gördüğümüz cümleleri yazmak zorunda kalmak bir zul aslında. Cumhuriyete yüz yıllık reklam arası gözüyle bakanlar şimdi yeni senaryo ve kadroyla yepyeni bir film çekiyor. Evdeki yüzlerce milyon avroyu sıfırlayarak başlayan serüvende son kerteye yaklaştık. Devleti ayakta tutan kurumlar fiilen sıfırlandıktan sonra kurumların dayandığı kanunlar ve en sonunda anayasayı sıfırlama noktasına geldiler. Bitirici darbenin ardından yeni ve muhtemelen anayasasız bir devlet kurulmuş olacak. Erdoğan üçüncü kez adaylığını defakto biçimde kabul ettirdiğinde aslında dördüncünün taşlarını döşeyecek. Öyle ya, bu ikinci seçimi ise üçüncü de ihtimal dahilinde demektir. Sonrası tufan. Ülke her şey mümkün düzenine geçecek. Tam bu noktada muhalefetin biraz daha inisiyatif alması gerekiyor. Yoksa Altılı Masa bildirisine yazdıkları üçüncü kez adaylığı kabul etmediğimizi kamuoyu bilgisine sunuyoruz ifadeleri sonucu değiştirmeyecek. Kamuoyu o bilgiyi alıp eve mi götürecek? Muhalefet somut ve sonuç getirecek stratejiler geliştirmeli ve kamuoyu bilgisine onu sunmalıydı. Kırmızı Pazartesi gibi göstere göstere gelen cinayeti izlemekle yetiniyorlar. Yüksek Seçim Kurulu hukuku bir kez daha çiğnerse tepkileri ne olacak? Daha doğrusu bir tepkileri olacak mı? Onu dahi bilmiyoruz. Sıfırlanma iddiası mitingde rastgele söylenmiş bir söz değil.
Taşları önden döşenmiş stratejinin yansıması. Sarayın hukuk başdanışmanı Mehmet Uçum, düzenlemenin geçmişe yürümeyeceğinden girdi, değişen yetkilerden çıktı ve eski düzenin sıfırlandığını savundu. Geçmişe zaten yürümüyor. Değişiklik iki bin yedi tarihli ve elbette öncesini kapsamıyor. Ama sorun şu ki Erdoğan ilk defa iki bin on dörtte seçildi. Uçum, yeni sisteme göre tek başına yürütme görevi ve yetkisi üstlenmemiş, yeni sisteme göre asli düzenleme yetkisi kullanmamış, yeni sisteme göre sorumlulukları belirlenmemiş bla bla sözleriyle kakafoni oluşturmaya ve bulanık suda avlanmaya kalkışıyor. Anayasa seçim sürecini ayrı, görev ve yetkileri ayrı düzenliyor. Söz konusu maddeler her değiştiğinde kronometre sıfırlansaydı Abdullah Gül'ün hala iki asıl bir istisna olmak üzere üç kez aday olma hakkı bulunacaktı. Ancak ikinciyi A Y M kararıyla zor kurtardı Erdoğan'ın elinden. Ne tesadüf, majestelerinin muhalifi Ersan Şen de defansa koştu. Mekanizma sıfırlandı teziyle hukuk tarihine geçen Şen'e göre geçici maddeyle sınır getirilmediği için Erdoğan tekrar aday olabilirmiş. Oysa asgari hukuk bilgisine sahip birisi bile geçici maddenin istisnayı düzenlemeyeceğini bilir. Şen'in iddiası aksine Erdoğan'a istisna sağlamak adına geçici madde yazılmalıydı. Anayasada hali hazırdaki Cumhurbaşkanı'nın görev yaptığı süre hesaba katılmaz anlamına gelecek hiçbir istisnai düzenleme yok ve elimizde seçimle ilgili yüz birinci maddeden başka metin bulunmadığına göre Erdoğan ikinci dönemini tamamlıyor. Meclis erken seçim kararı almadığından yüz on altıncı maddedeki istisnadan da yararlanamıyor. üç yüz altmış evet oyuna ulaşamıyor ve erken seçim kararı çıkaramıyor. Ama algıyı yönetmek adına sandığı bir ay önce halkın önüne koyacak. Kendisinin ülkeyi erken seçime götürdüğünü söyleyemiyor, onun yerine laf oyunları yapıyor. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın seçim kararı alması halinde aday olamayacağı açık biçimde yazılmış. Aşağı tükürse sakal, yukarı tükürse bıyık. Sıfırlanan aslında Erdoğan'dan başkası değil. Ama imkansızı başarırsa gerçekten her şeyi sıfırladığını göreceğiz. Erdoğan'ın üçüncü dönemi aynı zamanda yeni devletin başlangıcı olacak. on dört Mayıs gecesi rövanşist bir yaklaşımla "Efendiler yarın yeni devleti ilan edeceğiz" bile diyebilir, diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.